Demin yemek yedi ama. Gel. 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 Yanaş. Benden kalmıyor ki ona. Gel yanaş biraz daha gel. Buraya gel. Bu alo. Gel. Meşhurdur İzzet. Ne o? Ben Paşa Limanı'nda çalışıyorum. Ayvalık Belediyesi Paşa Limanı'nda. Kuğuya geçen sene çift gelmişti. Geçen sene bir ay kadar falan kaldı burada. Bir ay süresinde kaldı. Ondan sonra bu sene geldiğinde tek geldi. Eşi yok. Ama dişi mi erkek mi olduğunu bilmiyoruz.
Kaç senedir geliyor buraya?
Bu üçüncü sezonu. Ama bu sezon çok kaldı.
Üçüncü sezonu.
Havalardan dolayı herhalde.
Peki siz mi besliyorsunuz onu?
Biz besliyoruz. Özellikle ben besliyorum.
Ne yiyor mesela?
Ekmek çok yiyor. Balıklarla fazla şeyi yok. Islık çaldığımız zaman direkt geliyor. Alıştı kendisi ıslığa. Islık çaldığı zaman direkt nerede olursa olsun direkt buraya yanaşıyor.
İsmi var mı?
İsmi Paşa koyduk.
Bir kuğu.
Aynen.
Paşa.
Paşa.
Gökhan Aslan, Ayvalık'ta balıkçılık yapıyor. Valla son 3-4 aydır burada Paşa Limanı'na sığındı. Bundan önce 4-5 yıldır Murat Reis koyundaydı. Eşti. Eşini kaybettikten sonra buraya sığındı. Buradan bir yere ayrılmıyor. Muhtemelen eşini bekliyor halen. Öyle bir şey varmış bunlarda bağ. Ekmek veriyoruz. Tosttur, sandviç böyle o tür şeyler veriyoruz. İnsanlar da doğal olarak tabii şey yapıyor, yardım ediyor. Tabii tabii tabii.
Bir anlamda.
Bayağı insanlar gelip yani röportaj yaptı, fotoğraf çekiyor, şey yapıyor.
İlgileniyorlar hayvanlar.
İlgileniyorlar.
Valla gelen vatandaşlarımız çok seviyor. Özellikle çok sevimli bir hayvan. Yani çok sevdirdi kendini. Gerek bayağı bir herkesin gözdesi oldu.
Tatlı suda yaşamaz mı kuğu normalde?
Tatlı suda yaşar.
Denizde mi bu hayvan?
Bu deniz ama buraya çok benimsedi. Yani kendi şey gibi, kendi yuvası gibi bayağı benimsedi. Ayrılmıyor buradan. Özellikle biz de mesela ona yemek veriyoruz. Çağırdığımız zaman geliyor mesela. Yani tıpkı bir şey gibi. İnsan canlısı gibi yani.
Ben Ceyda Taş, Ayvalık Paşa Limanı Belediye Sosyal Tesislerinin sorumlusuyum. 3 senedir geliyor bizim bu Paşa ismindeki kuğumuz. Bu mevsimlerde genelde gitmiş oluyor ama bu sene biraz daha uzun kaldı. Geçen sene çift olarak gelmişlerdi. Bu sene maalesef tek olarak gördük kendisini ama burada evcil hayvanımız gibi oldu. Sürekli bizimle birlikte. Müşterilerimiz çok beğeniyor, çok mutlu, çok keyifli. Hem besliyorlar hem de bir iletişim halinde oluyorlar. Var olan doğal manzaramıza bir de kuğumuz eklenmiş oldu böylelikle.